Um,
Hepinize merhaba arkadaşlar.
hepsine merhaba arkadaşlar.
Bugün kuzenim Anıl'la ne oynuyoruz?
Mega Parkur Hobby.
Ama Anıl benden daha önce. Evet arkadaşlar, bugün yarış yapacağız Anıl'la, değil mi?
Evet, yarış.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Gerçekten uzun zamandır video çekemediğim için çok özür dilerim. Allah. Bugün İstanbul'da geldik ve İstanbul'da kuzenimdeyim. Ama yarın akşam dönüyoruz. Neyse. Anıl, Anıl. Anıl neredesin? Neyse, bu yarış olduğu için bir...
Buradayım.
Arkadaşlar bu yarış olduğu için beklememiz yok. Bir tek geçiyoruz. Bu tam bir yarış. Video bitene kadar buradayız. Evet arkadaşlar, şu an geçmeye çalışıyorum onu da.
Şu an ben zaten öndesin.
Kaçtayım arkadaşlar, bakmak için şuna basıyorum. E ben on birdeymişim Anıl.
Ben de dörtteymişim.
Ben şu an ilerliyorum arkadaşlar. Anıl da dörtte. Ben de tam olarak kaçtayım? on üçteymişim. Böyle değişik bir yer. Ve burada yana mı kayıyoruz Allah? Evet, yana kayıyormuşuz.
Geçtim beş.
Ben de on beş. Evet arkadaşlar, burada geçmeye zorlanıyorsanız, bilmiyorum deyip öyle geçe, geçemiyorsanız böyle yandan zıplayarak geçebilirsiniz. Evet, hadi bunu deneyelim. Allah. Zıplama tuşu. Şu an oluyor. Evet arkadaşlar. Allah.
Şu an ben yedideyim.
Evet arkadaşlar, yandık. Anıl çok yaklaştı bize. <coughs> Neyse ki geçtik. Allah. Mega parkur diyorlardı arkadaşlar. O kadar kolay ki easy.
Ah. Bu, bunda bile
dokuzaymış. Evet arkadaşlar, biz şuradan şöyle geçiyoruz.
şu an evet arkadaşlar, bu parkurda bir sıkıntı oluyor ama size de merak etmeyin.
<laughs> Arkadaşlar herkes bizi izlesin lütfen. Arkadaşlar bu kanalı seçmiyorum derseniz bir şey demiyorum ya.
Evet, bir şey demiyoruz.
Ve çok eğlenceli videolar çekiyoruz kanalımızda arkadaşlar. Her hep ben başka birileriyle çekiyorum.
Evet.
Mesela bugün kuzenimle çekiyorum. Yani Anıl Bey'le. <laughs> Anıl'la. Anıl neredesin? Daha on birde misin ya? Neyse, seni beklemeyeceğim çünkü yarış ya. Allah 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 Allah.
Aa, on ikiye geçtim.
Ben yirmi bir. Evet arkadaşlar, şu an koşturmaya çalışıyoruz.
Şu an. Oha.
Arkadaşlar öleceğim gibiyim.
Aa, ben geçemedim. Ben geçemedim.
<coughs> Ölmeden geçtik arkadaş. Yandık.
Anıl bak neredeyim Anıl.
Oho, ben yaklaştım sana.
Kaçtasın da yaklaştın? on altıymış yaklaşmış. Evet arkadaşlar bulduk. Şöyle kaçıyoruz. Arkadaşlar bunun taktiği böyle. Bu.
Allah.
Hop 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 hop.
Hop. on yedi.
Evet arkadaşlar buradan yukarıya çıkıyoruz.
Şu an benim durum iyi değil.
Benim durum çok iyi. Ama sen bana yaklaştığın için de çok iyi de değil. Arkadaşlar oyun dondu. Ha.
on dokuzum ben.
Hayır. Hayır. Geçemedim. Şöyle şöyle çabuk çabuk çabuk.
Allah! Düştüm arkadaş.
Arkadaşlar vallahi en sonunda video çekebildik. Bu arada deprem oldu diye çok üzgünüz. Değil mi Anıl?
Evet. Orada orada bir sıkıntıya düştüm ben ve bu amacı bitmiyor.
Arkadaşlar İstanbul'dayız. Yaşasın.
yirmi ikideyiz.
La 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 la. La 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 la. Ne güzel geçiyorum.
Şu an yirmi ikideyiz arkadaşlar biz.
Ben de otuz ikideyim arkadaşlar. Anıl da tabii ki de Anıl Bey yirmi üçte.
yirmi üçe geçiyorum arkadaşlar ve boyunun
Evet arkadaşlar sizi çok özlemişim cidden ya. Böyle videolar çekmeyi çok özlemişim, Allah düşürdüm.
evet evet
Anıl'ı geçmem gerekiyor.
şu an ben yirmi beşte
Çart, curt, cart. Anıl kaç yaşındasın? Arkadaşlara da söyle.
altı.
Evet. Ben de arkadaşlar dokuz. Allah. Biliyorsunuz her şeyimi. Ay! Düşüyordum az kalsın.
Oyun doğrusu. Videoda burnu akma sorunları da olabilir.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar komik bir olay. Evet arkadaşlar Anıl gülmekten çatlıyor.
Otuzdayım.
E sen ben kırk bir ama yaklaştığın için kaçmaya çalışıyorum. Neredesin, görebilecek miyim?
Göremezsin.
Göremedim çünkü çok arkadasın.
kırk iki. Ay otuz iki.
<laughs> kırk iki ben. kırk üç oldum arkadaşlar.
Sen, sana demiştim.
kırk dört oldum.
otuz üç. otuz dört.
Evet arkadaşlar. İyi sohbetiyiz. Mega değil.
İyi sohbet ediyoruz. Burnu akma sorunları da oluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar videoda bazı sorular olabiliyor.
<laughs> Şu an ben otuz altıdayım.
kırk yedi, kırk sekiz. Arkadaşlar ben şu an yürüyerek geçiyorum.
Şu an ben otuz yedideyim ve ve aynı anda konuşmamız kolaydır.
Bakın. Arkadaşlar şu an zıp... Allah. Neyse. <laughs>
otuz sekiz.
elli bir. Arkadaşlar babamla çekemedik. Babam maça gitti. Cem amcam ve abim de aynı. O yüzden vıy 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 vıy.
Allah. kırk bir.
Nasıl kırk bir? Ne?
Evet. Evet.
elli beş benimki, elli beş.
Geliyorum kırk iki.
Hayır.
kırk iki geliyorum.
Gelme. Gelme üstüme.
kırk üç.
Gelme.
kırk dört.
Gelme.
<laughs>
elli yedi. elli sekiz. elli dokuz.
kırk beş.
altmış.
kırk altı. kırk yedi.
Arkadaşlar burada yüzde bitiriyoruz arkadaşlar, yüzde. Yüz yapan kazanıyor. Ve kendini geliştirmesi gerekiyor arkadaşlar, yüzü yapamayan da. Evet arkadaşlar. Evet.
Yüz yapamayan da.
Kendini geliştirmesi gerekiyor. Sonraki videoda da belki Anıl'la yaparım arkadaşlar. Yarın Anıl'la çekebilirim yine video, değil mi Anıl?
Evet. Yarın neredesin?
Anıl arkadaş, arkadaşlar yarın da İstanbul'dayım. Ondan sonra yarın akşam da gidiyorum İstanbul'dan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet.
Anıl e, bu videoları çekmekten zevk aldı.
Evet zevk. Ben de kendime bir video çekeceğim evde.
Arkadaşlar e, Anıl da yeni kanal açmayı düşünüyor. Lütfen ona bir şey abone olursunuz değil mi ya? Lütfen.
Evet, Stumble Guys'ta çekeceğim.
Evet arkadaşlar, o Stumble Guys, Roblox ve P K X'e çekecek. Ben de P K X'e bir gün başlayacağım. Stumble Guys çekmeyeceğim. En sinir bozulduğum şey. Ama
Şu an ben zor alandayım. elli altı.
neyse arkadaşlar, zor geçelim burayı. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz,
elli yedi.
altmış dokuz,
elli sekiz.
yetmiş. Evet arkadaşlar, yüze yaklaşacağım. O, Anıl ben e, kazanacağım. Anıl da kendini geliştirip ondan sonra <laughs> videoya katılıp beni geçecek, değil mi?
Ben de bugünlük bir video çekeceğim. Sen videomu hazırladıktan sonra.
Arkadaşlar Anıl'ın kanalına lütfen abone olun. Abone olmazsanız arkadaşlar yok ya.
Evet.
Lütfen abone olun ya.
Stumble Guys'ta çekebilirim.
Arkadaşlar e, Anıl'ın kanalında ben de olacağım iki günlük. Söylemeyi unutmayayım buradan.
Evet, şu anlık şu an ben altmış beşteyim.
Ben yetmiş yedi.
Allah düşüyordum az kalsın.
altmış altı.
Cart curt cart curt ca ca curt. yetmiş dokuz.
altmış yedi. Ay altmış sekiz.
seksen. seksen bir.
yetmiş.
seksen iki. Yüze yaklaştım. seksen üç. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Büyük bir kapışma içindeyiz.
Oo. Zorlara geldim. yetmiş iki.
Ya bu çok zor. Arkadaşlar bu ne? Bir çıktığında şey oluyor. Light, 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 light. seksen dört. seksen beşe geleceğim. seksen beş.
Oho, ben bitiremem ki bu.
seksen altı. Demek ki ben bitireceğim. seksen yedi.
yetmiş dört. Oho.
seksen sekiz. Pardon seksen sekiz. seksen dokuz. doksan.
Oho, yetmiş beş.
yetmiş beş mi ne kadar az? Ye doksan bir.
yetmiş altı. yetmiş yedi.
doksan iki. Arkadaşlar şu an durumları söyleyeyim. Anıl yetmiş yedi, ben ise doksan iki.
Zorlaşıyorum.
yetmiş sekiz oldu seninki.
doksan üç.
doksan üç.
doksan dörde yaklaşmıştım ama düş.
doksan dört'üm.
Olmadı. doksan
doksan beşim.
yedi, seksenim.
doksan altıyım. Kazanıyorum. doksan yediyim.
seksen bir.
doksan sekizim. doksan dokuz.
seksen üç.
yüz. Evet arkadaşlar, yarışma bitti.
Oho!
Arkadaşlar ama size bir şey diyeceğim. Anıl da ikimiz de bunu kazanmış olduk. Ben yüze geldiğim için kazandım. Anıl da cüret ettiği için kazandı. Değil mi?
Evet, seksen üç oldu.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Ee, dediğim gibi Anıl'ın da bir yeni kanalı olacak kuzenimin. Lütfen ona da abone olun. Abone.
Görüşürüz.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı. Anıl'ın kanalını bugün açacağız. Anıl'ın kanalını da abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, ikimize de unutmayın.
Kapattım ben.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapat.